Burası da böyle hop açılıyor. Evet, açılmadı. Oh, rahatladık be. 5 farklı animasyonu var. Bunu çektik. Arkadaşlarım çekti. Göstereceğiz biraz sonra sizlere. Arkadaşlar herkese selamlar. ASD açayım mı ya? Bir ne zamandır açmıyoruz. Özleyenler vardır. Özleyenler için arkadaşlar S A. Audi e-tron'la birlikteyiz ama Sportback karoseriyle birlikteyiz. Daha önce Ümit'le Audi e-tron çekmiştik arkadaşlar, hatırlarsınız. Hatta bu yalan lövye muhabbeti oradan çıkmıştı. O arabanın çekiminde çıkmıştı. Yalan paralı olsa söyler misin? Bir hatırlayalım küçük.
İlk dikkatimi çeken şeyi söyleyeyim abi. Vitesi hatırlıyor musun?
Vukuat çubuğu.
Çok acayip değil mi?
Çok güzel.
Ama böyle çekilmiyor o kanka.
Neydi? Neydi?
Yapma. Yapma.
Hatırla, ben sana söylemiştim.
Neydi?
Uçaklarda neydi? Lövye.
Levye.
Lövye.
Levye mi?
Lövye. Lövye Boeing'de, Airbus'ta stick. Havacı arkadaşlar yazsınlar altına, yanlış konuşmuş olabilirim, çaktırmıyorum.
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Şu yalanı konuşuyorsun biliyor musun?
Tabii abi.
Helal olsun sana be.
Tabii abi. Ana dilim gibi konuşurum.
Yalan paralı olsa gene söyler miydin?
Kredi çeker gene söylerim.
E-tron'a bakıyoruz. Şimdi öncelikle bu otomobilin tasarımında arkadaşlar şöyle bir durum var. Elektrikli bir otomobil gibi durmuyor. Hatta biraz böyle Q8'e falan da benziyor yani. Karıştıranlar da var hatta. Kimileri için iyi bir şey, kimileri için kötü bir şey. Yani elektrikli otomobilin tasarımlarına alışmayan gelenekselci tüketici için iyi bir şey. Ama o fütüristik tasarımları isteyen tüketici için de iyi bir şey değil. Tamamen tercih meselesi tasarım, her zaman söylüyoruz zaten. Baktığımızda önde bir panjur var. Evet, bu panjurla zaten birlikte aslında o içten yanmalı motorlara benziyor ve burada enteresan şekilde hava girişleri var. Bunlar mutlaka pilleri falan soğutmaya yarıyordur. Hatta burada da disklere falan giden hava kanalları var arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Yan tarafa geldiğimizde iki tarafta da şarj girişi görüyoruz. Bu taraf hızlı şarj için, diğeri normal DC şarj için. Şarj kapağı çok güzel açılıyor. Şöyle bastığımızda hemen diğer tarafı da gösterelim madem gösterdik. Burası da böyle hop açılıyor. Evet, açılmadı. Açılıyor. Biraz sert basmak lazım. İşte şarj oluyor mu, olmuyor mu, herhangi bir arıza var mı? Işıklarla size gösteriyor, uyarıyor. Eli sıkıştırmıyor. Bunu denedik daha önce. Hemen tekrar deniyoruz. Yakın alalım. Gördüğümüz üzere elimizi sıkıştırmıyor. Yani orada kablo falan kalırsa, herhangi bir şey olursa sıkıntı yok. Durduruyor hemen kapağı, geri açıyor. Hafif şöyle bir sıkıyor elinizi. Şu. Hafif. Hafif. Aa, kendi kendine kapatmış bunu. Bunu ben mi kapattım? 21 inç jantlarımız var arkadaşlar. Bu jantlar da yine aerodinamik bir yapıya sahip. Yani işte buradaki çizgilerle havayı muhtemelen tahliye ediyor. Bir mühendislik var yani jantların üzerinde de. Şurada şık bir şekilde Audi Sport yazıyor. Onu çekeriz, gösteririz. Güzel duran bir detay bence. Otomobilde turuncu kullanılmış. Niye turuncu kullanılmış? Ben de bilmiyorum. Ya şimdi elektrikli otomobillerin rengi hep mavi diye addettik bugüne kadar ama bunda turuncu kullanılmış. Bence fena da durmamış. Hatta turuncu kaliperlisini de alabiliyorsunuz. O da logo ile birlikte uyum sağlıyor. Güzel görünüyor bence. Şu kapıların altında öyle enteresan hatlar var çizgi şeklinde. Bu daha önce Audi'de çok görmediğimiz bir şey. Bu arada aynaları kameralı modeli var ama Türkiye'ye gelmiyor. Ama kameralı aynalı olan böyle bıçak gibi görünen, çok daha enteresan görünen bir modeli var. Tavanda raylarımızı görüyoruz. Cam tavan değil ama büyük bir sunroofumuz var diyeyim. Panoramik demeyeyim. Arkada da işte bu Sportback yapısı bu şekilde geliyor. Buna SUV demiyor Audi'ciler arkadaşlar. Kupe SUV diye geçiyor. Biraz kupe formunu andırıyor. Evet ama göreceli yani. Ama şu arkadaki bu hattı ben çok seviyorum. Çok yakışıyor bence otomobillere. Burada da ince bir spoiler kullanılmış. Hemen bagaja bakalım.
Bagajımız ayakta açılıyor. Elektrikli otomobillerde görmeye alışık olduğumuz bu komple bir hat şeklinde olan stop grubunu burada da görüyoruz. Bagajımızı açalım. Komple halı kaplı, tabii ki premium'a yakışacak bir bagajımız var arkadaşlar. Burada hemen bir yırtıyorum hazırsak. Ah, tam rahatlayamadık. Yarıda kaldı. Olsun. Şunu da alalım. Tertemiz oldu. Evet, 555 litrelik bagajımız var arkadaşlar. Gayet geniş. Bayağı büyük bir bagaj. Aynı zamanda 1600 litreye kadar çıkıyor koltuklar yatırıldığında. Koltuklar da kolay bir şekilde yatıyor. Burada hemen bize hediyeler bırakmışlar. Sağ olsunlar. Şöyle bir Audi çantası. Official üründür. Buradan barkodu okuyarak bakabilirsiniz. Tamamen şeffaf kargo ile gelecek evinize. Aynı zamanda bir tane de çok güzel Audi e-tron yazan powerbank hediye etmişler. Sağ olsunlar. Ama benim powerbank'im var. O yüzden bu powerbank'i ve bu çantayı size hediye edeceğim. Nasıl hediye edeceğim? Kanala abone olacaksınız. Abone değilseniz arkadaşlar. Ricamız o. Bir de dilediğiniz gibi bir yorum yazabilirsiniz videoya. Bir de like. Üçü. Yani kanala abone oldunuz, like attınız bu videoya ve bir tane yorum yaptığınızda aranızdan iki kişiyi seçeceğiz. Bu çanta ve powerbank'i size hediye olarak yollayacağız. Belki olacak, merak etmeyin. Kargo da bizden. Üstelik şeffaf kargo. Bunlar burada dursun. Burada bir filemiz var. Bu file bayağı işe yarıyor, öyle demeyin. Mesela sizin hediyeleri burada sabitledi şu anda. Şurada bir 12 volt çakmaklık çıkışımız var. Bir 220'de olsun isterdik ama 220 maalesef yok. Şöyle bir kapatalım bagajımızı. Madem bagaja baktık, bir de öne bakalım. Önde ne var? Onu da göstereyim size. Evet. Elektrikli motorumuzu burada görüyorsunuz arkadaşlar. Bir de şurada kabloları saklayacağımız küçük güzel bir alan var. Bu çok işe yarayan bir şey bence. Çünkü o bagajda hiçbir şekilde kablo falan görünmüyor. Müthiş oluyor. Bagajın altına bakmadık ya. Bagajın altında ne vardı? Bir dakika, ona da bakalım. Bununla 600 küsür oluyormuş arkadaşlar. Bak çok enteresan bir lastik var ya. Bu lastiği var ya, sadece Lears bile yapabiliriz tek başına. Bu lastiği bir tane de kompresörü geliyor arkadaşlar. Muhtemelen altında lastiğin. Bu lastik şişiyor. Böyle stepne oluyor. Çok enteresan değil mi? Baksana. Böyle bir lastik olabilir mi ya? Yer kaplamasın diye tamamen alan sağlamak için burada da şöyle bir kap var. Bu da tabii ki ne için? İşte adam gitti, dalış yaptı, onu yaptı, bunu yaptı, yüzdü etti. Islak eşyalarını bunun içine atabiliyor. Yanında da hemen subwoofer'ımız var şurada. Evet, ön tarafa geçtiğimizde burada bir motor var tabii ki arkadaşlar ve bu motorun da soğumaya ihtiyacı var. Tabii ki bu otomobilin bir şanzımanı da var. O şanzımanın da yağlanması gerekiyor. Bunun için de Audi, hatta Volkswagen grubu Castrol'ün sıvılarını tercih ediyor. Bu sıvılara da 10E deniyor. Bu otomobilin platformu arkadaşlar Audi tarafından geliştirilen PPE, yani Premium Elektrik Platform deniyor. Elektrikli Macan, Q6 ve e-tron gibi elektrikli otomobillerin aslında temelini oluşturuyor bu platform arkadaşlar. Bu yeni platform ıslak uygulama denen bir platform. Bu elektrik motoru ve güç elektroniğinin şanzımanı yağlayan yağla temas halinde olduğu ve dolayısıyla yağdan beklentilerin arkadaşlar çok daha karmaşık bir hale gelmesini sağlıyor. Yani e-sıvılar sadece üstün dişli ve yatak koruması sağlamamalı. Aynı zamanda elektrik motorunun bileşenlerini de korumalı arkadaşlar. Yani aslında bu iş çok komplike ve zor bir iş. Ayrıca Castrol 10E sıvıları en verimli koşullar altında çalışması adına e-motor sıcaklığının kontrol edilmesinde de çok önemli. Yani sonuçta bir soğutma suyu görevi de görüyor. Castrol 10 ürünleri arkadaşlar 2022 Aralık'tan itibaren ülkemizde de satılmaya başlandı. Zaten Castrol ve VAG grubu otomobillerin, yani Volkswagen grubu otomobillerin 30 yıla yakındır bir birlikteliği var. Türkiye'de de Doğuş Otomotiv'in, yani Volkswagen, Audi, Seat, Yüce Oto, Skoda'nın tercihi de Castrol arkadaşlar. Evet, geçelim şimdi motorun detaylarına. Şimdi bu motoru burada görüyoruz arkadaşlar. Arka aksın üzerinde de bir motor var. Yani otomobil 4 çeker demek oluyor bu. İki tane motor var. Hatta arkadaki daha güçlü bir motor. Daha büyük bir motor. Öndeki motor 184 beygir gücünde 309 Nm torku var arkadaşlar. Arkadaki motorda 224 beygir gücünde 355 Nm'de torku var. Totalde bu güç 408 beygir ve 664 Nm'ye tekabül ediyor arkadaşlar. Şimdi yola çıkalım. Yola çıkmadan içine bakalım. Dur. Farları da söyleyelim ya. Şimdi bu dijital Matrix LED farlar arkadaşlar çok acayip. Bir kere böyle odacıkları var. LED odacıkları ve öyle çalışıyor. Hatta markanın iddiası seri üretim otomobilde opsiyonel olarak alınan ilk böyle LED odacıklı farlar diyorlar bunlara. Sizi karşılarken ve otomobili kapatıp giderken siz çok acayip animasyonları var. 5 farklı animasyonu var. Bunu çektik arkadaşlarım, çekti. Göstereceğiz biraz sonra sizlere. Arkaya da gösterelim. Diz mesafesi önemli elektrikli otomobilde. Bu rengi seviyorum. Kahverengi. Yani önde koltuk biraz şu anda geride arkadaşlar. B sütunun gerisinde şu anda. Ama diz mesafesi benim için iyi. Yani biraz daha uzun boylu olsam şuraya falan denk gelir. Gene tam sürtmeyecektir. Zaten diz boşluğu da koymuşlar koltuğa. Burada da bir bardaklığımız var. Şöyle açılıyor şık bir şekilde. Sonra da şöyle kapatabiliyorsunuz. Delikli deri kullanılmış. Gayet şık görünüyor ama arka koltuk hiçbir şekilde hareket etmiyor. Arkada iki tane Type-C USB var. Burada da klima kontrolünüz var. O da dijital olarak kontrol edebiliyorsunuz. Kafa boşluğu falan da gayet iyi. Yani benim için iyi. Şimdi 1.92 metre biri biner, kafası sürtler, bana bir şey demez. Gelelim ön tarafa. Çalıştırabiliriz. Nasıl olsa zaten ses çıkmayacak. Çalıştırdık. İşte bu Boeing'lerde lövye varmış, Airbus'larda bir şey varmış. Ümit'in dediği şey bu işte. Ama bu hareket etmiyor arkadaşlar. Hakikaten ama uçak gibi. Şanzımanı buradan değiştiriyorsunuz. Şuna bastığınızda değişiyor. Yan tarafa bastığınızda da parka geçiyor. Ekranlar çok şık. Her zamanki Audi şıklığında, kalitesinde. Çözünürlükte falan zaten hiçbir şey söyleyemeyiz çözünürlüğüne falan. Sadece biraz daha renkli olabilir. Audi biraz daha siyah beyaz tercih ediyor. Çok renkli tercih etmiyor daha doğrusu, öyle söyleyeyim. Ve dokunmatik olarak çalışmıyor. Her seferinde basmanız lazım. Bastığınızda da bir parmağınıza bir his veriyor. O benim çok hoşuma giden bir şey değil. Dokunmatiğe biraz alıştım. Belki ondan. Bir de şunu söyleyeyim bu arada. Bir tane Taycan geçti, aklıma geldi. Bu arabanın bir de tabii ki GT form var arkadaşlar. O da Taycan'la aynı platformda üretiliyor ve aslında Taycan'la birebir aynı bir otomobil. Sadece tasarımı farklı. Onu da çok beğenenler var. O da yakında gelir kanalımıza çekeriz bu arada. Onu da söylemiş olayım. Tavanımızı da bir açalım, bir ferahlık gelsin. Açılabilir bir cam tavan. Zaten dediğim gibi tam cam tavan değil, büyük boy bir sunroof gibi düşünün. Onun haricinde yine Audi'de artık son dönemdeki bütün otomobillerinde görmeye alışık olduğumuz ikili ekran burada var. Yani klima ve koltuk sıcaklıklarını, soğukluklarını ayarlayabildiğiniz yer hemen alttaki ekrandan gerçekleşiyor. Buradan sürüş modlarını da seçebiliyorsunuz hemen altından. Şunu söyleyebilirim onun haricinde içeride arkadaşlar tamamen aslında içten yanmalı bir Audi'nin içindesiniz. Yani bir Q8'in içinde gibisiniz. Hiçbir şekilde elektrikli olduğunu size bağırmıyor. O dediğim gibi bazıları için iyi bir şey, bazıları için de kötü bir şey. Ben biraz daha fütüristik olmasını isterdim ama bunu seven de çok fazla var. Şu farları bir göstereyim size. Hazır bu kadar konuşmuşken. Buradan araca tıkladığınızda, ışık ve görüşe tıkladığınızda, burada dış aydınlatmayı seçtiğinizde şurada bakın 5 farklı origami, kozmos, split, diagonal ve skyline diye 5 farklı biniş ve iniş aydınlatması var. Binerken sizi karşılıyor, inerken de hoşça kal diyor size. Ama çok güzel bir animasyonu var. Yani özellikle bir duvara doğru durduğunuzda falan acayip gösteriyor. Bunu da şimdi araya girelim arkadaşlar, çekti. Çeken arkadaşlarıma teşekkür ederim. Berke ve Doğan'a. Doğan'a sen çektin mi bunu? Çekeceğim mi yani?
Çekeceğim abi.
İyi, çek çek.
Ona da teşekkür ederim. Sağ olsunlar. Akşam akşam uğraştılar. Şimdi yola çıkalım arkadaşlar. Biraz detaylardan bahsedelim size. Detaylarını denelim. Yolda ne hissettiriyor onu anlatayım size. 0-100'ü falan iddialı. Hepsini deneriz videonun sonuna doğru da. Görüşürüz yolda. Çıkmadan önce kanala abone değilseniz, kontrol ederseniz, abone olursanız çok çok sevinirim. Teşekkürler. Bir de çıkmadan önce şunu bir yapayım değil mi? Bir dakika. Rahatlama videosu. Kanala abone olanlara Allah şu hareketi yapmayı nasip etsin. Sıfır bir araba alıp. Oh. Rahatladık be. Bugün de rahatladık. Abone olmuşsunuzdur diye düşünüyorum arkadaşlar. Şurası çok boş. Alışamadım fazla. 2 gündür kullanıyorum otomobili. Onu da belirtmiş olayım. Bir kapak var. Kapak kapanıyor ama yine de burada sanki bir şey daha olması gerek gibi. Yani hep ona alıştık ya biz. Burada da kablosuz şarjınız var. Telefonu atıp bu şekilde kablosuz şarj yapabiliyorsunuz. Ama iki tane de Type-C var. Yine de biraz böyle bir boş geldi burası bana. Çıkıyorum artık. Çok konuştum. Hadi görüşürüz. Sürüşe başlamadan önce bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Biraz dertleşelim. Biraz fazla abone ol. Ya fazla demiyorum aslında. Her videoda söylemeye çalışıyorum ama bazı videolarda da unutuyorum. Yani iki videoda bir söylüyorum. Bazı arkadaşlar yorumları da okuyorum bu arada videonun. Bazı arkadaşlar da diyorlar ki abi çok söylüyorsun falan. Çok söylemiyorum aslında gerçekten. YouTube bize söylediği her videoda söyleyin. Çünkü biraz ben kendimden de pay biçiyorum izleyici olarak aynı zamanda. Biraz söyleyince oluyor bu işler. Unutuyorsun, ne diyorsun? Çünkü izlediğim bir kanalsa ya, yani beni izliyorsan benim kanalı, o karşına çıkıyor. Önerilenler de çıkıyor yani. Sen de abone olmayı unutuyorsun. O yüzden söylüyoruz. Yani kızmayın etmeyin. Bu da bizim işimizin bir gereği yani. Söylemek gerekiyor. O yüzden ben de söylüyorum. Kızanlar edenler varsa kusura bakmasınlar. Bir barışalım. Şimdi dışarıda bir şeyi yanlış söylemişim. Onu bir düzelteyim. 22 jantlar var otomobilde. 21'ler giriş seviyesinde geliyor. Yani giriş seviyesi derken bu ekranlar falan her şey var otomobilde de. Sadece bu otomobil S-Line. O Advanced paketi, giriş paketi o 21 inçte geliyor. Bu S-Line'de 22 inç jantlarla geliyor. 40 yanak lastikler var. Ben daha sert olmasını beklerdim açıkçası otomobilin ama Audi tabii ki bu süspansiyon işini iyi yapıyor. Bunu bir kabul edelim. Hem 4 çeker Quattro işini iyi yapıyor hem de süspansiyon ve şasi işini iyi yapıyor. Burada hemfikirizdir diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu da Quattro bir otomobil gördüğünüz gibi. Hiç virajlarda falan bana mısın demiyor. Buradan drive modlardan bir şu anda all road seçili. İşte off road var. O zaman otomobil biraz daha yükseltiyor. Bu arada havalı bir süspansiyon var otomobilde. Şuradan da yükseltip alçaltabiliyorsunuz. Efficiency modu var. Bu işte en verimli kullandığınız modu. Comfort modu var. Bir de auto var. Auto'da da kendisi seçiyor süspansiyonların yumuşaklığını, sertliğini sizin kullanımınıza göre, yolların durumuna göre. Şimdi mesela bir konfortu alalım. Biraz karışık düğmeler. Yani biraz alışmak lazım. Biraz vakit geçirmek lazım otomobilde. Bak gitti. Bunun biraz daha kalması lazım bence bu ekranın. Konfortu aldım. Tabii ki kapılarda falan ambiyans ışıkları var. Bu artık yeni nesil otomobillerin olmazsa olmazı. Torpidoda bir şık bir şekilde e-tron yazıyor. Premium otomobillerde görmeye alışık olduğumuz dikişli deriler var. Bunlarda problem yok. İşte vakumlu kapı olsun. Premium otomobil özelliklerinin hepsi bu otomobilde de var. Bunlarla ilgili hiçbir sorun yok. Şunu da söyleyeyim bu arada arkadaşlar. Biraz Q8'den bahsettik.
Q8 4 metre 98 santim. Bu otomobilde 4 metre 90 santim. Yani 8 santimlik fark var arada. Ama bence mesela bu otomobil dışarıdan bakıldığında daha büyük duruyor. Bunun tabii ki tasarım hileleriyle ufak tefek alakası var. Şu anahtarı da göstereyim hazır. Bir de tabii bu otomobilden insanlar kaçmıyor. Hayvanlar da çok kaçmıyor. O yüzden ekstra dikkatli olmak lazım ses gelmediği için. Şimdi bir köpek vardı mesela. Tırsıyorum yani atlar yolun ortasına diye, Allah korusun. Şu anahtarı göstereyim şöyle. Bunun yakınında çekmişizdir. Bu klasik Audi anahtarı artık ama arkaya e-tron yazmışlar şık bir şekilde. Çok bir farklı değil yani normal Audi otomobillerinden, Audi modellerinden. Yalıtım konusuna gelelim arkadaşlar. Yalıtım gayet başarılı. Biraz yuvarlanma sesi geliyor ama 22 jantta da artık o yuvarlanma <laughs> sesi normal diye düşünüyorum. Hafif bir yuvarlanma sesi var. Şimdi birazdan otobana çıkacağız. Otobanda da bakarız nasıl vaziyet diye, rüzgar sesi falan alıyor mu diye. Önümüzde bir head-up display var. Bu renkli bir head-up display. Hem şerit takip asistanını gösteriyor. İsterseniz navigasyonu falan da yansıtabiliyorsunuz. Oklarla gösteriyor size. Yani teknolojisinde hiçbir problem yok otomobilin. Her şey var. Artık yeni nesil otomobillerin olmazsa olmazı ki bu otomobil premiumsa ekstra. Şu anda mesela kendi kendine bayağı bir yavaşladı. Öndeki otomobil yavaşlayınca. Direksiyonun arkasındaki pedal shift'lerden de arkadaşlar bu rejenerasyonu, yani fren halinde bataryaların kendi kendini doldurması işini ayarlayabiliyorsunuz. Maksimuma, minimuma alabiliyorsunuz. Eksi yaptığınızda çok daha fazla fren yapıyor gazdan ayağınızı çektiğinizde. Artıya bastığınızda daha fazla salıyor otomobili. Bu da yeni nesil elektrikli otomobillerde artık bu pedal shift'ler bu işe yarayacak yani vites falan değiştirmeyeceğiz. Şanzıman herhangi bir oranı olmadığı için. Yol tutuşu efsane. Bir de tabii hep söylüyoruz, elektrikli otomobillerde piller tabanda olduğu için ağırlık merkezi en aşağıda ve pilleri istedikleri yere koyabildikleri için otomobilin ağırlık dağılımını çok iyi ayarlayabiliyorlar. O yüzden de yol tutuşu güzel. Buna söyleyecek hiçbir şey yok. Biraz fazla yuvarlanma sesi geliyor. Bilmiyorum size geliyor mu şu anda? Şu an 80 km hızla gidiyorum. Evet, direksiyon müdahalesi geldi hemen şeride gir diye. Bu ortadaki ekranı değiştirebiliyorsunuz. Şu an mesela küçültüyorum bayağı. Farklı ekranlarda koyabiliyorsunuz buraya arkadaşlar. İşte navigasyonu sola alıyorsunuz, ortaya alıyorsunuz. Güzel, oyuncaklı, güzel şeyler yani bunlar. Biraz tüketim değerlerinden ve pil kapasitesinden bahsedeyim. Bu içinde bulunduğumuz otomobil güçlü bir otomobil bir kere arkadaşlar. Yani 0-100'ü 5.7 saniye. Bu ağırlıktaki bir otomobil için çok iyi. Çünkü hakikaten ağır. Yani elektrikli otomobillerin zaten olmazsa olmazı. Bir kere piller 500 kilo koyuyor otomobilin üstüne, öyle söyleyeyim. Bu otomobil de 2520 kilogram. Yani 2,5 ton. Oldukça ağır bir otomobil. Ağırlığını mümkün olduğu kadar az hissettiriyor. Sürüşte falan gayet dinamik. Zaten teknoloji öyle bir yere geldi ki artık otomobiller ne kadar ağır olursa olsun onu hissettirmemeye çalışıyorlar sürücüye. Bununla ilgili bir problem yok ama tabii ki tüketim değerlerine falan biraz yansıyor. Örneğin bu otomobil 100 kilometrede saatte 21.6 kW tüketiyor arkadaşlar. Yani az bir değer değil açıkçası. Yani 20'nin altları 15'ler falan çok iyi değerler bu elektrikli otomobillerde. Oradan pay biçebilirsiniz. Tabii güçlü bir otomobil. Bunun da katkısı var. Tam pillerin ağırlığını da söyleyeyim bu arada. 700 kilo arkadaşlar. Bu otomobildeki pillerin ağırlığı. Kapasitesi de 95 kW brüt, 86 kW'da net kapasitesi var arkadaşlar pillerin. Oldukça güçlü piller yani. Menzili de WLTP verilerine göre minimum 372 çıkmış arkadaşlar testlerde. Bu tabii ki hava durumuna göre değişiklik gösteriyor. Maksimumda 453 km çıkmış menzili. Şu an mesela %76 pillerimizin doluluk oranı arkadaşlar. 263 kilometrede 264 oldu. 264 kilometrede menzilimiz var şu anda. Buradan kaba taslak bir hesap yapabiliriz ama ortalamamız şu anda iyi değil açıkçası. Çünkü dikkat etmedik. 32.4 kW yani çok İyi değil şu anda tüketimimiz. Dikkat etsek tabii ki düşecek. Gelelim şarj işine arkadaşlar. 150 kW maksimum kapasitesi var pillerin, şarj etme kapasitesi. AC şarjla, yani yavaş olan şarjla tam 285 dakikada full doluyor piller. Yani sıfırdan 100'e çıkıyor pillerin doluluğu. Hızlı şarjla da %5'ten %80'e tam 30 dakikada doluyor. Biz bugüne kadar hep %20'den 80'e duyduk. Şimdi artık %5'ten 80'e söylemini duymaya başlıyoruz arkadaşlar. Bu da enteresan bir durum. Yani neredeyse işte %75'ini pillerin yarım saatte doldurabiliyorsunuz. Bu arada rüzgar sesi bayağı az geliyor otobanda. Şimdi mesela bir 120 hızlara çıkayım arkadaşlar. Bugün bayağı rüzgarlı bir gün. Ama rüzgar sesi oldukça az geliyor. Tabii otomobilin rüzgar direnç katsayısı 0.25. Aerodinamisi oldukça iyi yani. 30'un altındaki değerler iyi değerler artık sizler de biliyorsunuz. Bu da tabii rüzgar sesinin oldukça az gelmesine neden oluyor. Biraz daha hızlanalım bakalım. Evet, şimdi 130'dan sonra biraz gelmeye başlıyor. 150'ye doğru biraz gelmeye başlıyor ama bugün çok çok da rüzgarlı bir gün, onu unutmamak lazım. Yine yuvarlanma sesi biraz var içeride. Son olarak tabii en can alıcı noktaya gelelim, fiyatlara. Fiyatlar hakkında yorumsuz paylaşıyorum. Hiçbir şekilde yorum yapmıyorum. Ben de sizler gibi tüketiciyim. Yani bir otomobil markam yok ya da bir sattığım bir showroom'um yok. Otomobil alım satımıyla da ilgilenmiyorum. O yüzden ben de sizin gibi bir tüketiciyim. Benim için de bu fiyatlar pahalı. Yani zaten normal diyen ya da uygun diyen ile bir oturup konuşmak lazım. Bu otomobilin giriş seviyesi. Giriş seviyesi derken o da dolu bir otomobil. Yani ekranları falan her şeyi bu şekilde. Sadece işte bu S-Line logoları, işte jantları yok. Bazı birkaç tane farklılığı yok. Onun haricinde o da dolu bir otomobil. Advanced paket. 2.989.000 TL. Şu anda Aralık ayındayız. 2022. Video ne zaman yayınlanır bilmiyorum. Videolar birikiyor çünkü biz de sırayla yayınlamaya çalışıyoruz. S-Line'da şu andaki içinde bulunduğumuz S-Line versiyonu da 3.037.000 TL arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Castrol i10 sıvıları ile ilgili de daha detaylı bilgi almak isterseniz açıklama kısmına linkleri bırakırım arkadaşlar. Gelecek bu yöne gidiyor. Artık yağ markaları da, madeni yağ markaları da teknolojilerini bu yönde geliştiriyorlar. Detaylı bilgi almak isterseniz de bakabilirsiniz açıklama kısmında. O zaman madem 0-100'de bu kadar iddialı otomobil, bir 0-100 yapalım. Öyle bitirelim arkadaşlar. Videoyu bitirmeden şunu unutmayın. Hatta ben 0-100'e giderken siz yapabilirsiniz. Bagajda size gösterdiğim hediyeler için videoya like atacaksınız, kanala abone olacaksınız ve içinizden gelen bir yorum yapacaksınız. Biz ekip arkadaşlarımızla içinizden iki kişiyi seçip hediyeyi yollayacağız arkadaşlar. Ben 0-100'e giderken siz bunu halledebilirsiniz arada. Görüşürüz 0-100'de. Evet arkadaşlar, 5.7 0-100'ü şimdi deniyoruz. Evet, şanzımanı S'e aldık. İnşallah buradan karıştırıp artı yapmam. Dynamic'i aldık. Bir de individual'dan bakalım neleri seçebiliyoruz. Tahrik, süspansiyon seçebiliyoruz. Direksiyonun sertliğini seçebiliyoruz. 3 tane seçenek var yani. 3 şeye müdahale ediyormuş bu yani. Evet, hazırsak arkadaşlar buraya bir saniye koyacağız şimdi. Oradan da bakarsınız. Sonra da video bir anda bitecek. Buradan bir hızı göstersin. Daha büyük hız var mı? Yok. Ortada göstersin. Okey. Zaten head-up'tan da görünüyor. Evet. Ve 100. Şuradan da görünmüştür diye ümit ediyorum. Görüşürüz arkadaşlar. İnşallah powerbank ve çanta isteyen birine gider. Hoşçakalın.